İdiopatik pulmoner fibrozis tanısı için öncelikle ayrıntılı bir öykü ve fizik muayene gereklidir. Hastalarımızın yakınmalarının neler olduğu, ne zamandır var olduğu, sigara ve ilaç kullanma öyküleri, meslekleri, hobileri ve ek hastalıklarının sorgulanması tanı açısından çok önemlidir. Ayrıntılı olarak deri, eklem ve akciğer muayenesi yapılması da İ P F tanısı ve İ P F'ye benzeyen diğer hastalıkların ayırıcı tanısı için yapılmalıdır. İdiopatik pulmoner fibrozis tanısı için başvurduğumuz ilk tetkik akciğer filmi ve tomografisidir. Akciğer tomografisinde İ P F ile uyumlu bulguları olan hastada buna neden olabilecek başka bir hastalık, ilaç veya maruziyet öyküsü yok ise İ P F tanısı konabilir. Bunun dışında her hastaya solunum testi, romatizmal hastalıklardan ayırt etmek için bazı kan tetkikleri ve egzersiz kapasitesini ölçmek için altı dakika yürüme testi yapılmaktadır. Bazı hastalarımızda bu tetkikler tanıyı koymak için yeterli olmayabilir. Bronkoskopi ve az sayıda hasta için de cerrahi biyopsi gerekebilir. Bunun dışında İ P F hastalarında sık görülen ve hastalığın kontrolünü güçleştiren bazı hastalıklar için ek tetkikler istenebilir. Bunlar arasında akciğerin ana damarında tansiyon artışı durumu için kalp ultrasonu yani ekokardiyografi, uyku hastalıkları için uyku testi ya da reflü değerlendirmesi sayılabilir. İdiopatik pulmoner fibroziste tanı süreci zaman alabilir. Hastaların tümünün kan tetkiki, solunum testi, tomografi aşamalarından geçeceğini bilmesi, buna hazırlıklı olması önemlidir. Bunun dışında bazı hastalarda bronkoskopi gibi, cerrahi gibi girişimsel işlemler de gerekebilir. Doğru tanı için hasta ve hekimin işbirliği içerisinde bir sonraki basamağı planlayarak ilerlemesi tanı süreci açısından en önemli bileşendir. Çoğu hastada tanı ve takipte radyoloji, romatoloji, göğüs cerrahisi gibi başka bölümden konusunda uzman hekimlerin bir araya gelip hastaları değerlendirdikleri konsey dediğimiz toplantılar yapılır. Hasta ile ilgili kararların konseyde verilmesi İ P F hastalarında hem hekim hem hasta açısından tanısal doğruluğu arttırır ve takipte hasta açısından en doğru kararın verilmesini sağlar.
İdiopatik pulmoner fibroziste tanı için gerekli tetkiklerin ilgili kurumda bulunup bulunmadığına ve hekimin bu tetkiklere ulaşabilme zamanına bağlı olarak tanının konma süresi birkaç hafta veya ayı bulabilir. İ P F tanısının konması ve diğer hastalıklardan ayırıcı tanısının yapılabilmesi için bu süre zarfında tanısal girişimleri doğru yerde ve doğru zamanda uygulamak önemlidir. Çünkü doğru tedavi için doğru tanı gereklidir.